Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bugün Luna Classic hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bazı yeni gelişmeler var. Bunları sizlere aktaracağım. Neden yakım yapılmıyor ve şu an Luna Classic'in fiyatı neden artmıyor? Bunlarla ilgili birazcık bilgi paylaşımı yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Iceberg borsasının bir airdrop'u var. Tanıttım arkadaşlar. Gerçekten yatırımsız ve kimlik onaysız gerçekten güzel miktarlar kazanabilirsiniz. Bu videomu kesinlikle izleyin. Aynı zamanda Tron Mining sistemi var arkadaşlar. Hem yatırımsız çekim yapabiliyorsunuz. İsterseniz küçük miktarlarda yatırım yapabilirsiniz. Ödemesini yapan bir sistem, kesinlikle kaçırmayın ve SLB Funch Token airdrop'unu tanıttım. Bunu da kesinlikle izleyip ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz. Şimdi Luna Classic'e gelelim arkadaşlar. Luna Classic neden yükselmiyor? Neden Luna Classic'te bir yakım haberi gelmiyor? Çünkü uzun zamandır bazı oylamalar yapılmıştı. İşte yakım yapılacak, öyle olacak, böyle olacak. Geçtiğimiz günlerde arkadaşlar dünyada ondan önceki gün oylama vardı ve oylama bugün sonuçlandı. Luna Classic ile ilgili yine yakım için evet oyu çıktı arkadaşlar. Ancak daha önce de birçok yakım için topluluk şey başlatmıştı, oylama başlatmıştı. Bunların hiçbirinden arkadaşlar şu ana kadar büyük bir yakım gelmedi, onu söyleyeyim. Ve şu ana yani bir süre daha arkadaşlar yüklü bir yakımın geleceğini ben düşünmüyorum. Çünkü onun sebebini de biraz sonra sizlere aktaracağım. Şimdi neden yakım yapılmayacak? Önce bununla ilgili konuşalım. Şimdi üretilen toplam arkadaşlar Luna Classic arzı 6 trilyon 906, yani toplamda 7 trilyona yakın bir arz oluşturulmuş durumda. Şu an bunun 6.572 trilyonu piyasada arkadaşlar. Yine 400 milyarlık bir içeride, nasıl söyleyeyim, içeride daha piyasaya sürülmemiş 400 milyar token var arkadaşlar. Bu yüzden hem nasıl söyleyeyim, piyasadaki arz miktarı azalmıyor. Yani azalsa dahi toplam üretilen arzdan piyasadaki arza ekleme yapılıyor. Yani birazcık şöyle düşünmek lazım. Hani yakım yapılıyor ama yine elimizde bir açık yine bir 400 milyarlık bir token var. Bunu sürekli olarak piyasaya aktarıyorlar. Önce piyasadan yakılıyor, daha sonra tekrardan piyasaya arz ediliyor arkadaşlar. Bu yüzden Luna Classic'te bir yüksek bir şekilde fiyat artışı göremiyoruz maalesef ve şunu da söylemek istiyorum, ben yine uzun bir süre arkadaşlar yüklü bir yakımın geleceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi bakın 7 trilyon bir şu an üretilmiş arzı var arkadaşlar. Bunun 5 trilyonu Do.com ve Binance'ın elinde arkadaşlar. 5 trilyonu onların elinde, geriye kalan 2 trilyon ise arkadaşlar piyasada işte insanların elinde satım alımlarda gerçekleşiyor. Şimdi neden yakım yapılmaz? Diyelim 5 trilyonu bir anda yaktılar arkadaşlar. Luna Classic'in fiyatı 10 centlere, atıyorum 1 dolarlara geldi. Evet, bunun fiyatının yeniden, yani atıyorum 10 sente geldi. Bunun 1 dolar, 2 dolar, 10 dolara çıkabilmesi için yine geriye kalan 2 trilyonluk arzdan yakım yapılması gerekiyor. Bu yakımın yapılabilmesi için de arkadaşlar o 2 trilyonun da toplanması gerekiyor. Ancak şu an yakım yapılırsa ve fiyat atıyorum 10 sentlere gelirse bu 2 trilyonu toplamak arkadaşlar imkansız hale gelecektir. Çünkü dediğimiz gibi çok yani hacim, üretilmiş arz hacmi gerçekten çok yüksek. 2 trilyon da arkadaşlar Luna Classic için gerçekten yine fazla, yani çok fazla arkadaşlar. Bu yüzden şu an yakım yapamıyorlar. Çünkü eğer yakım yaparlarsa fiyat uçup gidecek. Geriye kalan 2 trilyonu toplayamayacaklar. Toplayamadıklarını da yeniden yakamayacaklar arkadaşlar. Yani Luna Classic'in şu an 5 trilyon yakılırsa arkadaşlar 2 trilyon devam eder. Onu söyleyeyim. Yani toplaması hem maliyetli olur hem de zor olur. Şu an hem Terra ekibi hem de şöyle bir süreye bakalım. Hem Luna ekibi arkadaşlar hem de Binance şu an için düşük fiyattan toplamaya çalışıyor bu arzı. 2 trilyonluk arzı da toplamaya çalışıyor. Yine alımlar var. Güçlü yüklü alımlar var. Ancak şu an şunu da söyleyeyim. Yani bazı YouTuber diyecektim. Bazı YouTuber arkadaşlar her gün Luna Classic ile ilgili video çekiyorlar. Yani her gün arkadaşlar Luna Classic ile ilgili önemli bir şeyler olmuyor maalesef. Keşke her gün böyle önemli şeyler olsa da her gün Luna Classic videosu çeksek. Ama bazı YouTuber arkadaşlar hani Luna Classic videoları izleniyor diye böyle atıyorum saçma sapan bir haber buluyorlar. Yani saçma sapan dediğim böyle önem değeri çok düşük arkadaşlar. Neredeyse yok denilecek kadar az. Ama Luna Classic videoları izlenildiği için bununla ilgili video çekip atıyorlar. Yine izlenme kazanıyorlar. Geçenlerde bir video gördüm yine YouTube'da, bir arkadaşımız çekmiş, şunu anlatıyor. İşte bu arzla asla Luna Classic işte 1 dolar olamaz, 10 dolar olamaz gibi. Tabii ki biz bunları daha önceki videolarımızda geçmiştik, anlatmıştık. Tabii ki bu arzla kesinlikle hani 1 dolar olması imkansız. Şu an biz 3 sıfırlardan kurtulamıyoruz arkadaşlar.
Yani o arkadaşlar sanırım hani izlenme alabilmek için muhtemelen böyle kendilerine konu üretip video çekmeye çalışıyorlar. Ben bayağıdır çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü Luna Classic ile ilgili gerçekten önemli bir mesele olmuyor yani. Ne arzında bir azalma olmuyor, ne yüksek bir yakım olmuyor. Geçenlerde Luna Classic'te 150 milyonluk bir yakım oldu arkadaşlar. Bu Luna Classic için mini minnak bir şey arkadaşlar. Yani bu 150 milyon, atıyorum 1 milyar, bunlar 10 milyar, 100 milyar, bunlar Luna Classic için arkadaşlar çok önemli miktarlar değil. Ancak tabi ileriki günlerde ilerisi için bu küçük yakımlarında önemi büyük. Ancak hani video çekilecek kadar ben önemli bir şey görmediğim için videosunu çekmemiştim. Bugün böyle bir kısa yorumlayalım diye bir video atmak istedim. Şimdi dediğim gibi şu an için yakım ben beklemiyorum. En az 2-3 ay daha böyle yüksek bir miktar yakımın olacağını pek düşünmüyorum. Fiyatta da şu an için böyle bir anda uçup gider 10x, 20x, 30x, onu da kesinlikle beklemiyorum. Zaten Luna Classic'in fiyatı arkadaşlar neredeyse sabitlendi. Yani 4.098'lerle 3.0, 1, 11'ler arasında gidip geliyor. Şu an için alınabilir bir seviyede. Yani şunu söyleyeyim. Al sat yapmak isteyen arkadaşlar için söylemiyorum tabii ki. Uzun vadede bekleyecek arkadaşlar Luna Classic'i bu miktarlardan alabilirler. Hani 4.07'lere bile düşse üzülmeyiz. Çünkü yani biz uzun vadeli bekliyoruz. En az 1 dolar, işte 10 sent buralardan biz satmayı hedefliyoruz. Bu yüzden de bu miktarlardan oldukça almaya çalışıyoruz. Ha, düşünce biraz daha alıyoruz. Biraz daha düşünce yine topluyoruz. Küçük miktarlarda alımlar yapıyorum ben, onu söyleyeyim. Ancak yani bazı YouTuber arkadaşlar işte şunu da çok paylaşıyorlar. Ben bazen yani her gün şöyle bakıyorum bir Luna Classic başlıklarına. İşte Luna Classic grafiğe göre patlayacak, uçacak, gidecek. Şu an için arkadaşlar Luna Classic'te grafik çalışmıyor. Yani şu an grafiği bir kenara bırakın gitsin. Hatta hiç grafiğe bakmayın bile. Çünkü yani grafikte adam diyor ki bir haftadır bakıyorum aynı başlık var. İşte Luna Classic uçacak, Luna Classic uçacak. Hani Luna Classic yine aynı yerde arkadaşlar. Çünkü grafikle hiçbir alakası yok şu an için Luna Classic'te. Artık Bitcoin'le doğru orantılı da hareket etmiyor. Fiyatı sabitlenmiş bir şekilde arkadaşlar. Yani Bitcoin %10 artsa Luna Classic'te %2'lik 3'lük bir artış ancak görebiliriz diye düşünüyorum ben. Dediğim gibi şu an için Luna Classic'te çok önemli bir konu yok. Yani hem fiyatın yükselmesi için hem de arzın düşmesi babında önemli bir bilgi yok arkadaşlar. Bugün böyle bilgilendirici bir video yapmak istedim sadece.
<coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım biraz, o yüzden sesim kötü geliyor olabilir. Bazen de boğazım sızladığı için böyle lafım yarıda kalıyor. Yine arkadaşlar Luna Classic ile ilgili bilgiler, yeni gelişmeler oldukça videosunu çekmeye çalışacağım. YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda airdrop videolarımı da izlerseniz yatırımsız bir şekilde para kazanabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.